En son attığım mavi siyahlara ne dedi dediydin?
Sekiz. Teker yapıştı onda.
Sekiz buçuk.
İnternet niye hep pahalı çıkıyor ya? Artı taksitli bir de.
O markası öyle. Başka markadan bilmiyorum.
Salcano.
Hmm. Seda, Sedona.
<laughs> Şimdiden okul istiyorum. <laughs> Ama neyse, ben şu şekilde uyuyacağım. Enga, enga, enga. Üf ya. Abim inşallah gelmiştir. Yok, yok. Gelmiyormuş. Kaç saattir arama yapıyordu. Gelmiş.
Kardeşim al bu senin. Al bu senin.
Teşekkürler.
Ablam geldi mi? <laughs> Yerden ıspanak yedim.
Gelmedi. Benim yüzümden. Bu arada burada, buradaki şey neydi? E, neydi onun adı? Taze bal. Bu petek, petek burada, bal burada.
Ha, onu petek şu. Petek. Peteği getireyim.
Petek ile bal burada.
Sessiz olun.
Taze bal neden yok? Ah gelmiş.
Ve bayat bal. Onu giydir. Tasmayı geri tak.
Abi ben burada sıkıştım.
Nerede?
Hurra! Bayağı güzel.
Video çekiyor musun? Lan bebek. Hüseyin bebek cin oldu. Bebeğin ayakları döndü.
Anne arkadaşlar bugün çok
Abi abi abi.
ee,
Kedi köpekleri yine götürdün.
dur bekle. Şimdi ben de senin elin böyle oldu. Kardeşim ben bir dakika gelip kardeşim. Kardeşim ben bir dakika sonra gelip geleceğim gideceğim, tamam mı?
Tamam, demek ki kedileri o yüzden götürmüşsün.
Burada telsiz var.
Tamam.
Oyun oynuyorsunuz, sesini kısın şunu.
Tamam. Yeniyor mu? Yok, yok, yok.
Yanmıyor. <laughs>
E, tamam, bay bay.
Kardeşim almalıyım onu. İşte bu kardeşim alacağım bu kıyafeti.
Galiba yeniyor.
Patron getirmeliyim.
Bu yenmiyor mu? Bu yeniyordur. Yok. Aa, bu ne? Bu yeniyor arkadaşım. Tamam. Ya. Abi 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 abi.
Efendim.
Abi. Şimdi oradakiler kim? Orada yanında kimler var?
Polis. Polis falan seni getireceğim.
Ad, ad, adları ne?
Ben seni götüreceğim götüreceğim sen korkma.
Adları ne?
Kemal, Hasan.
Hayır abi, onların adı öyle değildi bence.
Kemal, Zeynep ve Ela.
Evet tamam. Aa, bu ne? Bu ne yeniyordur? Ya yenmiyor. Kıracağım şimdi ben ne yapacağım?
Siz toplu koltukta getirdiniz.
Niye kırdım ki ben? Ya kırmaz olaydı. Dur. Acaba niye bileyim?
Şu kemeri nasıl çıkaracağız abla?
Yok. Yok. Yanmıyormuş bu.
Abla, abla, abla.
Neyse.
Kemeri nasıl çıkarıyoruz?
İş. İş. Ya.
Çek.
<laughs> Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya. Bıraksana beni. Ay. Ay. Dur. Lan.
Kemer almam lazım ben.
Üf, kaçmayı başardı ya. Nereye gitti bu? Ama şunu yapabilir miyim? Aha. Aa! Haha. Kirli yabanlar onu zehirledi.
Valla ben oyundan çıkıp geliyorum. Çünkü benim çıkmam lazım. Şimdi karakter çıktı. Polis kıyafetlerini de.
Hah, büyüdüm. Artık ben kaçabilirim.
Evet abim sana artık hiçbir şey yapamaz.
Gel kaçalım.
Kardeşime ne oldu acaba?
Biliyorum ama ben kaçamam.
Of, kardeşime ne oldu acaba?
Tamam, ben kaçabilirim.
Bir...
Ya. Çok acıyor. Çok gündür işte. Kaç gündür burada. Şurayım.
Ne yapıyorum?
Tamam. Aha, gerçekten büyümüşüm. Hiç fark etmedim. Bütün insanlar yaşayan olsa ki. Allah. Aa.
Bütün bilimlerin et, bütün bilim.
Çiçek. Gül, Gül ne oldu? Gül ne oldu? Gel konuş. Abi ben bir, şu anda iyiyim. Eve gelmeyi başardım. Benim için endişelenmene gerek yok.
Tamam.
Tamam o zaman. Ben de seni bekliyorum. Gel. Hmm.
Onu kardeşime yapmalıyım.
Üçüncü kattasınız değil mi? Hı hı.
Sen, sen, sen eğer
Ay!